Allah'ım sen yardım et. Selim lütfen bir haber ver. Delireceğim burada.
Aslı?
Merhaba Eylül.
Bir şey mi oldu? İyi görünmüyorsun.
Bizimkiler çok önemli bir operasyonda. Bir saate aşkın bir süredir hiçbirisinden haber alamıyoruz.
Ne? Ne diyorsun Aslı? Belki o bölgede jammer falan vardır.
Belki. Yani bu bizim başımıza ilk defa gelmiyor ama operasyon o kadar önemli ki başarısız dönme şansları yok. Ben kendilerini feda etmelerinden çok korkuyorum.
Korkma diyeceğim de. Bunlar bana kendilerini bomba atan adamlar. Allah'ım sen koru yarabbim.
Vakit daralıyor devre. Çatışma uzarsa ve biz bu adamların arasından sıyrılıp kaçamazsak burada öleceğiz biliyorsun değil mi?
Bomba patladıktan sonrasının ne önemi var ki? Hem ayakta ölmüş oluruz. Fena mı? Zaten biz birbirimize söz vermedik mi Cengiz?
O zamanlar gençtik be devre. He? Körpeydik. İnsan hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyor. Ama şimdi durumlar farklı.
Doğru. Artık sevda yükümüz var. Keşke Aslı'yla son bir görüşebilme fırsatım olsaydı.
Ne derdin devre? Şimdi burada olsaydı.
Onu sevdiğimi söylerdim.
Yıllarca içimde biriktirdim. Tek bir şansım oldu. Şu an keşke onu arayabilseydim. Yeniden söylerdim.
Tamam. Açıl işte bana. Hem dostluklar bugün için değil mi?
Eğer çözümü olsaydı inan seninle paylaşırdım.
Aslı. Hadi söyle lütfen. Vardır bir çözümü. Selim'le mi ilgili?
Hayır. Selim benim canım. Benim için o kadar çırpınıyor ki Eylül.
Tamam işte. Sorun ne o zaman?
Sorun ona aynı mutluluğu vaat edemeyecek olmam.
Neden? Evlenirsiniz Selim'le işte. Gül gibi geçinip gidersiniz. Bir engel mi var?
Var. Eylül, ben bir rahatsızlık geçirdim. Geçirdiğim bu rahatsızlıktan dolayı benim hiçbir zaman çocuğum olmayacak.
Çok geçmiş olsun. Aile olmak için ille çocuk gerekli mi? Hem sen bahsettin mi bu konudan Selim'e?
Bahsetmedim. Ama Selim çocukları çok seviyor. Yani sırf beni seviyor diye. Ben onu bir ömür boyu mutsuzluğa mahkum edemem.
Peşin hüküm verme. Hem Selim'in ne düşündüğünü biliyor musun ki?
Ne düşündüğünü bilmiyorum ama belki anlayışla karşılar. Belki karşılamaz. Biz evlenirsek eğer bizim bir tarafımız hep eksik kalacak.
Aslı, Kim bu hayatta eksik değil ki? Tüm bunlara beraber göğüs gerebilirsiniz. Hem bu ayrılmanızdan daha anlamlı olur.
Olmaz. Ben Selim'i bir ömür boyu babalıktan mahrum edemem. Ebru, ben onu o kadar çok seviyorum ki.